İsterseniz Ereğli'ye bakalım.
Ben e, demir çelik sektöründe haftalardır aynı şeyi söyledim. Yani demir çelik sektörüne sıcak bakmıyorum ama Kardemir burada belki ayrışabilir. Yani alacaksanız Kardemir alın.
Daha pozitif.
E, Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik konjonktür şu anda oraya hitap etmiyor. Yani e, Ereğli alanlar niye alıyordu?
Evet.
Temettü verecek diye alıyordu. İşte temettüyü vermedi.
Evet, temettü verimi yok.
Yatırım süreci var. Üstüne İskenderun Demir Çelik'te maalesef yaşanan deprem sonrası hasarlar vardı.
Deprem sebebi.
Oranın tadilat süreçleri vesaire.
Hı hı.
E, biraz e, hani e, Kardemir'i daha cazip hale getiriyordu. Ben halen e, hani endeks yukarı giderse Ereğli'ye de bir miktar e, etki olabilir ama petrol fiyatları düşüyor, emtia fiyatları düşüyor. Hani böyle bir dönemde demir çelik sektörü özellikle hani değil.
Çok ilgi odağı değil diyebiliriz aslında. Hı hı.
Aynen, mesela burada Kardemir'i tercih etmiş olsanız Kardemir'de daha pozitif bir atmosfer var.
Oradan baskılanıyorlar.
Yani e, burada e, hemen hisse değişmedi. Yani daha pozitif bir atmosfer var. Mesela on üç liradan on yedi buçuk liraya kadar gitti ama şu aşamada e, ben genel itibariyle biraz diğer alternatifleri değerlendirmenin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır. İsterseniz biraz da YouTube tarafından gelen sorulara bakalım. Şişeyi sormuşlar bize.
E, şişe benim çok beğendiğim hisselerden biri. E, her zaman söylüyorum.
Evet.
Her düşüşte alım fırsatı benim için.
Her fırsatta söylüyoruz.
Yani baktığımız zaman şuralarda da çok bahsettik. Yani bu düşüşler e, normal değil, sürdürülebilir değil, bir yerden tepki gelir diye.
Evet.
Endeksle beraber tepkisini yaptı. Bir ikili tepe oluştu. E, ikili dip oluştu pardon. E, oradan bir hareket geldi. Dün endeksle beraber bir miktar düzeltmesi var.
Hı hı.
Ama burada açık söyleyeyim otuz sekiz liranın üzerinde kaldığı müddetçe e, pozitif görüntü devam eder.
Pozitif görüntü devam eder. Hı hı.
Hatta çok uzun vadeli taşıyanlar için otuz dört artık uzun vadeli stop seviyesi.
Hı hı.
E, ama yakın vade için e, otuz sekizi stop kabul edebiliriz. Bunun üzerinde pozisyon taşımaya devam.
Hı hı.
E, yurt dışı gelirleri var. Kurlarda bir yukarı yönlü hareket var. Bu da yine hisseyi destekleyebilecek e, temel unsurlar diyebilirim.
Olumlu etkiliyor. Evet, tamamdır. Bir de şok market soruyorlar. Yine sevdiğimiz bir sektör.
Benim beğendiğim hisselerden bugün her ne kadar öneri listesine sokamasak da sadece fiyat durumundan dolayı biraz e, sıkışma var, hacimlenme var, fiyatta bir şey var.
Evet. <laughs> Hı hı.
E, yani şu hacim, e, fiyatın bu kadar dar bir alana sıkışmaya başlamış olması, burada bir hareket aynen yaklaşıyor diyebiliriz.
Hı hı. Bir hareket yaklaşıyor diyebilir miyiz?
Perakende sektörü zaten şu dönemde hani BİM, Şok, Migros, Bizim, yani bunlar e, bana kalırsa biraz gereksiz satıldılar. Yani bu kadar riskin arttığı, enflasyon yüksek olduğu bir dönemde hani güvenli liman olabilecek bir sektör biraz böyle e, farklı sahiplerle satıldı.
Hı hı.
E, ama şu anda bir dengelenme süreci var. Tüm hisselerde aynı şeyi görebiliriz. Hatta biraz daha güçlü olanlar var. BİM'de vesaire tepkiler daha kuvvetli geldi. E, ben yavaş yavaş e, buralarda bir dengelenme oluştuğu ve bir pozisyonlanma olduğu kanaatindeyim. Yani burada ben e, örneğin yirmi altı lirayı stop yapıp e, üzerinde kaldığı müddetçe pozisyon arttırmayı e, burada tavsiye ederim.
Düşünebiliriz. Tamamdır. İsterseniz son olarak birkaç kere Arçelik'i sormuşlar. Çok kısa ona da bakalım. Vaktimiz doldu bugün.
Yani bu seçim sürecinden çok satılanlarından biriydi. Çok enteresan bir şekilde çok ciddi baskı gördü.
Evet. Hı hı.
E, ve şu anda bir e, toparlanma sürecine, teknik göstergeler de bunu destekleyen nitelikte. Zaten şuralardayken dikkat edersen yani şu diplerin oluştuğu yer ve e, R S I örneğin e, ikinci dibin oluştuğu yer R S I ciddi bir pozitif uyumsuzluk vardı. O pozitif uyumsuzluğun etkisiyle bir toparlanma gördük.
Evet.
Ama şu toparlanmanın e, anlam kazanabilmesi için şimdi bir tarafta düşen dipler var. Bizim bunun tersine döndüğünü görebilmemiz için yükselen tepeler görmemiz lazım.
Görmemiz lazım, evet.
Ve burada yükselen tepe yüz iki yüz üç lira civarında bir önceki tepe.
Burayı kırmamız lazım.
Yani yüz üç lirayı burada geçmemiz lazım. yüz üç lirayı geçersek artık diplerin geride kaldığını ve piyasanın hissenin tekrar yukarı döndüğünü konuşabiliriz. Ben Arçelik'te orta vade için hala beklentilerim kuvvetli ve hedef olarak da en azından şöyle bakacak olursak kabaca e, hemen şöylelikle e, kritik bir yer yüzde yirmi üç nokta altı.
Söyleyebileceğiz. Hı hı. Evet, tam da
Burayı da geçerse zaten bir sonraki yüzde otuz sekiz virgül iki daha önemli bir direnç.
hı hı.
E, yüz sekiz lira civarı ama ben açıkçası şu yüzde elliler, yüzde altmış bir nokta sekizler, e, bana daha şey gelebilir yani. E, şu yüz on yedi, e, yüz yirmi iki bu bölgeler bence, e, eğer şurası geçilebilirse, e, yani kısa vadede, e, yüz üç lira geçilebilirse yüz iki yüz üç lira, e, aynen bu yüz yirmilere doğru da bir piyasayla beraber hareket görebiliriz burada.
Gündeme gelebilir diyebiliriz. Hareket görebiliriz. Tamamdır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun Üzeyir Bey bugün için.
Ben teşekkür ederim. Sen sağ olasın.
Herkese iyi seanslar dileriz. İyi günler dileriz şimdiden.
İyi günler.